Yaşama hakkı sadece hayatta kalma hakkı değildir. Birleşmiş Milletler Çocuk Hakları Komitesi genel yorumlarında bir çocuğun yaşama hakkını çocukluğunu yaşama hakkı da olarak tanımlar. Dolayısıyla hapishanede bir çocuğun çocukluğu yaşama hakkının tesis edilmesi bu şartlar altında ya da herhangi bir hapsedilme sistemi altında ne kadar mümkün, bunu ortaya koyamıyoruz maalesef. Türkiye'de asgari cezalandırma yaşı 12. Dolayısıyla bir çocuğun kendi dosyası dolayısıyla hapsedilme yaşı 12-18 yaş arasında oluyor. Burada işte 13 yaşında içeri giren bir çocuğun 19 yaşında dışarı çıksın. Haydi bir sene sonra dışarı çıksın, önemli değil. İçeride kaldığı dönem boyunca çocukluğunu yaşama ve gelişme hakkından mahrum olması aklımızda tutmamız gereken bir mesele.
8 tane toplam çocuk ceza ve çocuk ve gençlik ceza infaz kurumu var. Şimdi bu şu demek aslında. Çocukları oraya göndermek demek farklı illerden çocukların toplanıp bir yerde toplanması anlamına geliyor. Bu çocukların ailelerinden kilometrelerce uzak yerlerde tutulmaları demek zaten en güvenli alan olan aileden ve sosyal çevresinden uzak kalmaları anlamına geliyor.
Şimdi bu kadar hızlı bir gelişim döneminde olan çocukları dört duvar arasında kapatmak, saatte 200 kilometre, 300 kilometre giden bir Ferrari'yi dört duvar arasında kapatmak gibi bir şeydir. Yani o çocuğun duvarlara çarpa çarpa büyümesi anlamına gelir.
Pek çok etkenle kıyasladığımızda bu çocuk için sosyal hayata erişim çok daha daralıyor ve aslında o sosyal hayattan kopuk bir şekilde günlerini hapishanede geçiriyor ve tahliye olduğunda biz bu çocuğun haydi gel topluma yeniden entegre ol ve kesinlikle bir daha suç işleme gibi bir yere gelmesini bekliyoruz. Bu da ne yazık ki mümkün gözükmüyor.
Zaten çocuklar hapsedilmeyle beraber otomatikman eğitim hayatından kopmuş oluyorlar. Çünkü tutuklanma halinde kapalı hapishanelerde eğitime erişim onlar için ancak yaygın eğitime erişimle mümkün olabiliyor. Yine hapishanelerde sağlık hizmetlerine erişim bir mesele. Önce revire çıkmak gerekiyor. Revirden sonra hastaneye sevk, hastaneye sevk süreçleri de zorlu olabiliyor. Kaldı ki yetişkin hapishanelerinde de bulunan çocuklar var. O yetişkin hapishanelerinin çocuklar için ayrılan bölümlerinde kalan çocuklar var. Onlar için pek çok hakka erişim Diğer çocuklara göre, çocuk hapishanelerinde kalan çocuklara göre daha zor olabiliyor. Örneğin orada psikolojik danışmanlar var, psikolojik uzmanlar, sosyal hizmet uzmanları filan var. Bunlar çocuk gelişimi alanında özel eğitim almış kişiler olmayabiliyor yetişkin hapishanelerindekiler. Dolayısıyla ve oradaki personel de aslında bu alanda uygun pedagojik eğitimi almış kişiler olmayabiliyor yetişkin hapishanesindekilerin. Dolayısıyla orada kalan çocuklar pek çok hakka erişimde çocuk hapishanesinde kalanlara göre daha çok hak ihlaline uğruyor diyebiliriz.
Bir yetişkinin hapsedilmesiyle bir çocuğun hapsedilmesi arasında şöyle bir hak kaybı da var. Hak arama bilincine dair bir hak kaybı. Bir yetişkin örneğin mektubu eğer karşı tarafa gitmiyorsa bunun üzerine ne yapması gerektiğine dair daha bilinçli davranabiliyor. İşte itiraz mekanizmaları var, infaz hakimliğine başvurabilir. Ama bir çocuk için mektubu eğer karşı tarafa ulaşmıyorsa ya da hani bir disiplin cezasına maruz kalıyorsa bu çocuk nasıl hakkını arayabilir bilinci yeteri kadar gelişmiş değil. Bunun tabii ki de temel sebebi o hakkı tesisiyle ilgili gerekli bilgilendirme kendisini anlayacağı bir dilde yapılmamış olmasıyla da ilgili.
Ayrımcılığa maruz kalabiliyorlar. Kendi içlerinde de buna maruz kalabilirler. Kimliklerinden, kültürlerinden kaynaklı pek çok sebeple ayrımcılığa maruz kalma ihtimalleri olabiliyor burada. Çocuklar tutuklandıktan sonra eğer kapalı hapishaneye gidiyorlarsa kapalı hapishanede bulunan çocukların örgün eğitime erişimi mümkün değil. Ancak yaygın eğitime erişebiliyorlar. Hüküm aldıktan sonra çocuk eğitim evlerine geçmeleri halinde ise örgün eğitime de erişme imkanları oluyor.
Hükümlü çocuklar açısından şöyle bir durum söz konusu olabiliyor. Örgün eğitime devam edebiliyorlar. Jandarma eşliğinde, işte asker eşliğinde götürülüyor çocuk oraya. Okulu, işte okul saatleri içerisinde orada kalıyor ve sonrasında geri dönüyor hapishaneye ve geri geliyor. Ama tutuklu çocuklarda örgün eğitim hiçbir şekilde söz konusu değil. Sadece sınavlara girebiliyorlar. Ama yine hapishanede sınavlara giriyorlar çocuklar. Daha çok uzaktan eğitim, dışarıdan bitirme gibi durumlar söz konusu olabiliyor.
Hükümlü çocuklar yaygın öğrenime daha kolay erişebiliyorlar. Çünkü onlar işte gün içerisinde okula gitme imkanlarına sahipler. Ancak Bu ne kadar gerçekleşiyor? İşte örneğin çocuk özellikle hüküm almadan önce kapalı hapishanede bir tutukluluk süreci geçirdiyse zaten hani artık o okulla bağını zayıflatmış ya da eğer o okula gitmediyse 2 sene tutukluluktan sonra tamam ben şimdi okula gitmeye başlayacağım, 2 sene var olan kaybımı telafi edeceğim motivasyonuna sahip olmuyor maalesef.
Zaten hani bu çocukların her birinin eğitimle ilişkisinin o kadar da güçlü olmadığını biliyoruz. Dolayısıyla da giderek zayıflayan ve kopan bir süreç. Destekleyen ve orayı güçlendiren değil, o bağı giderek kopartan ve zayıflatan bir sistem söz konusu.
Kapatılmanın kendisi aslında bir şiddeti tetikliyor. Çünkü çocuklar yapabilecek ya da fiziksel olarak kendilerini rahatlatabilecek, duygusal olarak kendilerini rahatlatabilecek bir alan bulmadıklarında birbirlerine kalıyorlar ve özellikle gelişim dönemindeki çocuklar için bu şiddeti yönetmek ya da bu duygu durumunu yönetmek her zaman kolay olmuyor. Dolayısıyla akran zorbalığıyla maalesef çok sık karşılaşıyoruz. Endişe edici bir mesele olduğunu gözetmemiz gerekiyor.
Cezaevi alanında çalışırkenki en büyük sıkıntımız akran zorbalığı. Yani bu bizim dışarıdan çözebileceğimiz bir sorun değil. Dolayısıyla cezaevi yönetiminin kendi içinde yetişmiş, bu konuda formasyonu olan, pedagojik eğitim almış uzmanlarla birlikte çalışarak ya da işte bu alanda çalışan sivil toplum örgütlerinden destek alarak bunu çocuk kapalı cezaevlerini biraz daha sivil toplum örgütlerinin de denetimine ya da işte müdahalesine açmayı kabul ederek aşabileceğimiz bir yer.
Bir şiddet döngüsü var. Bu şiddet çocuklar tarafından birbirlerine de yönlendirilebiliyor. Çocuklar kendilerine de yönlendirebiliyorlar bu şiddeti ve bunun önünün alınması lazım. Yani şiddet üreten alanlar dışında mekanizmaların oluşturulması gerekiyor ki çocukların yaşam hakları güvence altına alınsın.
Hapishane sisteminde şiddet oranının nasıl olduğuna ilişkin net bir cevap verilememesinin en büyük sebebi hapishanelerin oldukça kapalı kurumlar olması, izlemeye müsaadenin her geçen gün daha da azalması ve dolaylı izleme araçlarının da aslında engelleniyor olması.
Çocuk cezaevleri biraz daha böyle karanlık bizim için, bizim açımızdan. Yani bu alanda savunuculuk yapan kurumlar için de biz kişi sayısına bile ulaşmakta bu kadar zorluk çekerken orada yaşanan şiddete ulaşmak, orayı veri haline getirmek ve onun savunuculuğunu yapmak bizim için oldukça zor.
Çocuğu haklarıyla birlikte bir özne olarak kabul etmemiz ve bunu araştırmamız gerekiyor. Çünkü çocuğun kendi hak mücadelesini elindeki kısıtlıklar dolayısıyla tek başına verememesi dolayısıyla yetişkinler buraları tamamlamaya çalışıyor. Ama işte çocuk kimdir sorusunu cevaplayamadan çocuğa özgü bir adalet sistemini kurmak, hele ki Türkiye'de özgün bir adalet sistemi kurmak büyük sakıncalara da yol açabilir.
Dışarıda toplumla, ailesiyle ve uzmanlarla işbirliği içerisinde bir çalışma olması gerekiyor. Burada somut olarak kapatma yerine işte adli kontrol ve kapatma yerine ev hapsi demiyoruz. Birçok grubun bu sürecin içerisine dahil edilmesi gerekiyor.
Birleşmiş Milletler Çocuk Hakları Sözleşmesi'nde de çocukların temel haklarından bahsediyor. Bu temel haklar işte çocuğun üstün yararı ilkesi, yaşam hakkı, çocuğun yaşam hakkının korunması, eğitim hakkı ve fırsat eşitliğinin burada sağlanması, sonrasında çocuğun oyun, eğlence alanlarına, sosyal kültürel ortamlara katılma hakkının var olması, devletin bunu hakları erişim için gerekli uygulamaları ve tedbirleri alması gerektiğinden bahsediyor. Sağlık hizmetine erişimde de yine benzeri bir yaklaşım var.
Hapishane dışı çözümler üretilmeli çocuklar için diyoruz ama şu an o çözüm üretilene kadar da 3000'in üzerinde çocuktan bahsediyoruz hapishanelerde olan. Dolayısıyla da o çocuklar için bugünden başlayarak yapılması gereken çok şey var. Birincisi, bu çocukların ailelerinden uzak yerlerde kesinlikle tutulmaması gerekiyor. Aileleri neredeyse çocukların oralarda tutulması gerekiyor. Yetişkinlerin koşullarında değil, çocuklara uygun, çocukların uygun ortamlarda tutulması gerekiyor. İkincisi bu. Üçüncüsü, psikososyal destek olanaklarının mutlaka çocuklara tanınması gerekiyor. Dördüncüsü, bağımsız denetime kesinlikle ve kesinlikle buraların açılması gerekiyor. Hem bağımsız kurum denetimine, alanda çalışma yürüten kurumların denetimine, hem de bağımsız uzman denetimine açılması gerekiyor kurumların ki iyileştirilebilsin.
Sistemin en başına dönüp aslında çocuk adalet sisteminin onarıcı adalet sistemi olup olmadığını sorgulamamız gereken yer. Bu sistemin en başına dönüp daha çocuk suça itildiği ilk anda iyi bir sosyal inceleme yapılarak, bir Muameleye tabi kalması.
Uluslararası sözleşmeler devletlere çocukların gelişimi için belli yükümlülükler yüklüyor. Bu demektir ki bir çocuk doğmadan önce aslında bu devletin bu tüm çocuklar için bu imkanları sağlamış olması gerekiyor. Ama bu imkanların sağlanmamış olması sebebiyle çocuklar çeşitli biçimleriyle suç ortamlarıyla ilişkilenebiliyorlar ve bu çocukların da ceza adalet sisteminin içerisine dahil olması ve sonrasında da kapatılması gibi bir süreç doğuruyor. Ama biz çocuk adalet sistemini böyle ele almıyoruz. Yani bir onarıcı adalet sistemi olarak ele alınması gerektiğini ve bir zarar oluştuysa neden oluştu, tekrar oluşmaması için ne yapılabilir? Bu zarar aynı zamanda fail adı altında ele alınan çocuk için de oluşuyor ve bu çocuğun da bu denklemden çıkması için ne yapılabilir gibi bir yerden mekanizmaların gelişmesi gerekiyor. Dolayısıyla da kapatılma bu amaca hizmet eden bir yöntem değil, klasik anlamda cezalandırmayı öngören ve şiddet üreten bir mekan, kapatılma mekanı. Dolayısıyla kesinlikle kapatılma mekanını desteklemiyoruz ama tabii ki de alternatif mekanizmaların oluşturulması gerekiyor. Bu da aslında geniş politikaları da kapsıyor.
Çocuk mahkemelerindeki yargıçların, avukatların, buradaki savcıların, o ceza infaz sistemi içerisinde ve çocukla ilişkili olan her bir kişinin çocuk hakları ve çocuk odaklı yaklaşım konusunda düzenli olarak eğitimden geçirilmesi gerekiyor.
Burada daha bütüncül, sistemin en başından beri onarıcı adalet perspektifinden bakabilecek çocuk yargılamalarının şeklini bile değiştirmemiz gerekiyor mesela. Yani Türkiye'de bir örneğini pilot bölgede yaptılar. İşte Erzurum'da Çocuk Adalet Merkezi kurdular. Orada işte avukat, hakim, savcı, çocuk, psikososyal destek veren yine işte sosyal çalışmacılar yuvarlak masa etrafında oturup ona ilişkin bir yargılama sürüyor. Ama Türkiye'de şu an geri kalan o pilot bölgeyi saymazsak geri kalan çocuk ağır cezalarda ve çocuk mahkemelerinde yine hakim tepede, yine savcı orada, yine ben cübbe giyiyorum ve çocuk kendini hiç bilmediği bir dünyanın içinde görüyor.
Bir çocuk bakanlığının kurulması gerekiyor öncelikle. Sadece mahpus çocuklar açısından bunu söylemiyoruz. Türkiye'deki çocukların yaşamış olduğu tüm hak ihlallerinin ilgilenilebilecek yapıcı politikalar geliştirebilecek bir bakanlığın kurulması gerekiyor. Bu bakanlık bünyesinde de özel olarak mahpus çocukların hem hapishane koşulları dışında nasıl bu bir sisteme ihtiyaç duyduğunu hem de infaz süreçlerinden sonra takibi konusunda çalışmaların yapılması gerektiğini düşünüyoruz.
Birleşmiş Milletler Çocuk Haklarına Dair Sözleşmenin en önemli maddelerinden biri çocuğun katılım hakkıdır. Çocuğun katılım hakkını çocuğa özgü adalet sisteminde de tartışmamız gerekiyor. Çocukların risk ve ihtiyaçlarını tespit ederken çocuğun nasıl hissettiğini, neye ihtiyaç duyduğunu da çocuktan duymak gerekiyor. Dolayısıyla eğer bir sistem yeniden oluşturulacaksa burada en fazla söz sahibi ya da en fazla aktarım yapması gereken öznelerden biri şüphesiz çocuktur.